46. soruda ABCDEF düzgün altıgen, FA doğru parçasının uzunluğu 4 birim. Şekilde K, L, M ve N bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Düzgün altıgenin iç açılarının her biri kaç derece onu bulalım önce. Onun formülü n-2 bölü n çarpı 180. N burada kenar sayısı. Düzgün altıgen olduğuna göre 6 eksi 2 4. 4 bölü 6 çarpı 180 o da eşittir 120 derece olarak bulunur. Bunu NEM açısının ölçüsü diyebiliriz. Bütün uzunluklar birbirine eşit düzgün altıgenin kenarlarına ait ve de N, M, L, K orta noktalarsa şöyle ikişer ikişer birim ayrılır bunlar. Burası 2 birimse şöyle bir dik inersek buradan şöyle ikizkenar üçgende dik indiğimiz için şurayla şurası birbirine eşit olacak. Şuraya R noktası dersek NR eşittir RM'ye. Şurası 60 derece. Burası ise 30 derece. O zaman NR uzunluğu 2 çarpı kosinüs 30'dan 2 çarpı kök 3 bölü 2 dersek kök 3 birimdir. NM uzunluğu 2 kök 3 birim olur. Şurada bir yamuk oluştu. AFNK yamuğu. AFNK yamuğunda FNK açısı şöyle uzatırsak orta noktalar birleştiği için düzgün altıgende şu açıya eşit. Burası 120'yi 60 ile tamamlıyor. O zaman burası da 60 derecedir. 60, 30 daha 90 derece. Bu durumda MNK açısı 90 derecedir. Şöyle bu M ve K noktalarını birleştirirsek şuranın dik olması lazım. Burası 60 derece. Burasının da 30 derece olması gerekir. Yani NKM açısı 30 dereceye eşit. Tanjant 30 1 bölü kök 3'e eşit. O da eşittir NM bölü NK. NM bölü NK'ya. NM 2 kök 3 birimdi. NK'yı bilmiyoruz.
Buradan NK 2 kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 6 olarak bulunur. 6 birim. Görüldüğü gibi MNK ve MKL üçgenleri özdeş. Birbiriyle aynı. Ve de alanları da birbirine eşit. Birinin alanını bulursak taralı bölgeli alanı hesaplayabiliriz. NK'nın NM ile çarpımının yarısı bu üçgenlerden birinin alanına eşit. O zaman S taralı eşittir 2S NMK diyelim. O da eşittir 2 çarpı NMK üçgeninin alanını kenarlarının çarpımını yarısına alıp bulabiliriz. NM çarpı NK bölü 2. O da eşittir NM çarpı NK. NM uzunluğu 2 kök 3. NK uzunluğu 6 birim. Çarptığımızda 12 kök 3 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkı.